Bizlerin de başına sıkıntı gelebilir, bizlerin de hastalığı olabilir, bizlerin de musibeti olabilir. Lakin şunu dememiz lazım. Rabbim sen şimdiye kadar bana iyilik, güzellik, bolluk, bereket, sağlık, afiyet verdin. Bu sıkıntıyı verdin. Gelip geçecektir başım üstüne. İnşallah sabredeceğim, tedavimi bu zamanda arayacağım. Ama bu hastalık elbette, bu dert de elbette gelip geçecektir. Dolayısıyla sabredeyim, bu sabrı da kazanca çevireyim. Çünkü Peygamber Efendimiz hocam malumunuzdur diyor ki müminin hali ne gariptir. Niye? Müminin hali öyle bir garip ki dert başına gelir, sabreder, kazanır. Değil mi? Bakın sıkıntı geldi, sabretti, sevap kazandı. Başına güzel bir şey geldi, şükretti, elhamdülillah dedi, yine kazandı. Yani hem olumlu hem olumsuz durumda mümin kazanıyor. İnşallah biz de o anlatılan müminler gibi olmamız lazım, mümineler gibi olmamız lazım. Başımıza gelen sıkıntılar için hamdolsun, başımıza gelen güzellikler için de elhamdülillah demeyi bildikten sonra vallahi bu dünyadan kazançlı çıkarız.